Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün derslerde öğrendiğimiz merdiven matını, yani bir vezir bir kaleyle ve iki kaleyle nasıl mat ediyoruz? Onların Lichess uygulaması üzerinden alıştırmalarını nasıl yapacağız? Bir vezir bir fille, bir vezir bir atla bunların uygulamaları da var. Onları nereden gireceğiz? Nasıl yapacağız? Ee, evde tek başınıza olduğunuz zamanlarda veya satranç oynayacak birisini bulamadığınız zaman bilgisayara karşı nasıl alıştırma yapacağız? Bunları göstereceğim. Öncelikle ne yapmamız lazım? Lichess nokta org'a girmemiz lazım. Buraya nasıl giriyoruz? Google'a lichess nokta org yazıyoruz. Lichess nokta org yazdığımız zaman karşımıza hemen çıkıyor zaten. Lichess nokta org'a girdikten sonra ilk yapmamız gereken şey sol üst köşede oyna, öğren, izle, topluluklar, araçlar sekmeleri var. Ama ben öğren kısmından herhangi bir yere tıklamadan satrancın temel prensipleri kısmına geliyorum. Daha önceki derslerimizde ne yapmıştık? Buradaki taşlarla ilgili satranç taşlarını işlemiştik ve yapmıştık. Bunlarla ilgili videoları da paylaşmıştık. Temel prensipler kısmında taş yeme, savunma, şah çekme, çarpışma, şahtan kaçış, bir hamlede mat, bu konuları da yaptık. Nasıl rok atıyoruz, bunun beş elmas kuralını öğrenmiştik. Geçerken alma nasıl yapılıyordu çok önemliydi, bunu öğrenmiştik. Tahta düzenini zaten biliyorduk. Patla ilgili beş zümrüt kural vardı. Nasıl ve hangi hallerde pat oluyordu? Oyunu ne zaman kazanacakken beraberlik hallerine geliyordu? Onları öğrenmiştik. Şimdi de taşların değerlerini zaten biliyoruz. E, bunu ilk derslerimizde öğrenmiştik. Lichess'e nasıl üye olacağımızla ilgili de paylaşmıştık. Ama burada alıştırmalar kısmı var. Bakın şu robot olan alıştırmalar kısmı yaygın olan satranç pozisyonlarını öğren diyor. Biz bunu tıklayacağız. Ve ilk karşımıza çıkan ilk karşımıza çıkan bu şah mat, basit şahmatlar diyor. Ve derste öğrendiğimiz şekil neydi? Bir kaleyle ve bir vezirle nasıl mat ediyoruz? Bir kaleyle bir vezirle nasıl mat edeceğiz? Önce ne yapıyorduk? Bir bekçi yerleştiriyorduk. Bekçi çok önemli. Ve siyahlar zaten bilgisayar olduğu için iyi bir savunmayla bize karşılık verecekler. İyi bir savunma gerçekleştirecekler. O yüzden dikkatli oynamamız lazım. Çünkü burada ikisini ayrı ayrı vermişler. Biz ne yapıyorduk? Vezirle kalemizi yan yana getirdikten sonra bir merdiven oluşturuyorduk ve bu merdivenle yukarıya doğru tırmanıyorduk. Merdivenimizi şöyle yapalım. Hatırlama amaçlı olsun. Çünkü merdivenimiz önemliydi. Şah da bu merdiveni devirmek isteyecek. İki kalede daha net göreceğiz bunu. Şimdi ama ayrı ayrılarken de biz merdiveni bu ayrı basamaklardan da çıkabiliriz. Ne zaman ki kalemi uzaklaştıracağım, şah kaleme yaklaştığı anda uzaklaştıracağım. Eğer şah yanaşırsa hemen oradan uzaklaşacağım. Şimdi yapalım. Önce bir bekçi yerleştirmemiz lazım. Şimdi nereye yerleştiriyorduk? Şahın hemen altına yerleştiriyorum. Yerleştirdim.
Şah ne yaptı? Hemen bana doğru yaklaştı. Şah bana doğru yaklaştı şu an. Bakın şah yaklaştı. Şahımızı sıkıştırdık. Aşağıya doğru inemiyor. Aşağıya doğru inemiyor. Ne yapacağız? Diğer taşlarla destek alacağız. Hemen diğer ayağımızla şahımızı çektik. Şimdi bekçimiz kim? Bunu derste çok iyi öğrenmiştik. Bekçimiz şahın hemen altında bulunan yataydaki taş bekçimizdi ve vezir bekçimiz durumunda. Diğer taşla ne yapıyorum? Şah çekiyorum. Şimdi bekçimiz kim? Şah. Ve diğer taşla şah çekmem lazım ama temas olduğu anda aynı bu virüse karşı koruma önlemi gibi sosyal mesafemizi koruyarak şah bize yanaşmışsa hemen uzaklaşmam lazım. Virüs kapma olasılığım var. E, virüs olabilir şahta, olmayabilir ama ben garantiye alıyorum kendimi ve uzaklaşıyorum. Eğer uzaklaşmaz da şah çekecek olursam bekçimi yerimden kımıldatmayıp o zaman kalemizin çaprazı zayıf olduğu için kalemi kaybedeceğim. Böyle bir şey istemiyoruz. O yüzden şahtan, bunu hiç unutmayacağız. Kaleler şahtan mümkün olduğunca uzakta durmalı. Ve biz de onu gerçekleştireceğiz. Bu bizim aslında satrançta çok kullandığımız bir terim olan bekleme hamlesine de giriyor. Aynı yatayda uzaklaşıyorum bakın. Aşağıya dikey olarak uzaklaşmıyorum. O zaman aşağıya doğru uzaklaşırsam şah aşağıya doğru kaçabilir. Benim istediğim şey onun aşağı doğru değil, o son sırada sıkışması. Biz birçok matımızda onu son sıraya doğru sıkıştıracağız. Bazen köşede yakalayacağız, bazen de son sırada yakalayacağız. Şimdi uzaklaştım ama tam vezirimin önüne koymuyorum. O zaman da vezirimin önünü tıkamış olurum. Şimdi artık merdivenimi buraya kurabilirim. Bakın merdiven hazır. Merdivenin basamakları hazır. Bu merdivenin basamaklarını bir, iki, üç, dört, beş diye çıktık. Artık sekizinci basamağa geldiğimizde ne olacak? Matla bitecek. Dersimizde anlattığımız her şeyi burada uyguluyoruz bakın. Gerçek bir bilgisayara karşı ve bilgisayar en üst seviyesi olsa dahi en üst seviye bakın Stockfish e, bilgisayar robotu en üst seviyeden size karşılık vermeye çalışıyor. Kurtulmaya çalışıyor. Ama burada da ne, ne anlatıyorsa bir hamlede mat kaldı diyor artık. Bekçim burada yerini korudu. Aşağıya doğru inemez şah ve vezirimi bakın bu seviyeyi geçtiniz diyor. Şimdi e, şurada kafanızı karıştırabilir. dört hamlede mat var gibi şeyler yazıyor. E, bu ileriki aşamalarda orta seviyede biraz daha göreceğiz. Şahtan da yardım alarak biz mata gittiğimiz pozisyonlar olacak. Onu hemen yolunu kesip aşağıda şu kısımda sıkıştırıp mat edeceğimiz durumlar olacak ama siz başlangıç seviyesinde olduğunuz için şu an öğrenmeniz gereken merdiven şeklinde oyunu bitirmek. Çünkü hızlı bir şekilde bitirebileceğiz.
E, sıkışık pozisyonlarda, zamanla oynadığımız oyunlarda hemen mata gitmek için ne yapmamız lazım? Merdiveni kurup bitirmemiz lazım. Biz de onu yapacağız. Şimdi hemen ne yapıyoruz? Aynı şey. Vezirle kalede olduğu gibi hiçbir fark yok. Yine bekçi yerleştireceğiz. İster bu kaleyle olsun, ister bu kaleyle olsun. Bilgisayarda kendisini en iyi şekilde savunacak ve nereye yerleş gelmeye çalışacak? Kalelerimizde en yakın olana yerle yaklaşmaya çalışacak. Bekçimi yerleştiriyorum. Bakın hemen ne yaptı? Bilgisayar programı kalelere doğru yanaşıyor. İyi savunma yapıyor. Yukarılara doğru kaçması kötü savunma demektir. Yani iyi bir savunma yapamıyor demek. Ama ne yaptı? Hemen en yakın olan kaleye yanaştı zaten. Aradaki mesafe üç kareydi. Burada bir, iki, üç, dört kare olduğu için en yakın hangisi ona yanaşıyor. Sosyal mesafeyi hiçe saymaya çalışıyor. Ama biz ne yapacağız? Bakın şu an bekçimiz yerinde. Şahımızı çektik. Yine bakın yanlamasına doğru yanaşamıyor. Çünkü kalemiz var burada. Aşağıya doğru zaten inemiyordu. Orada da diğer bekçimizin bulunmasından dolayı. Yukarı doğru kaçtı. Ama ne tarafa doğru? Bakın buraya gelmedi. Buraya da gelmedi. En yakın kaleye doğru yanaştı. Bu da buradan şah çekmemi engelliyor. Yine sosyal mesafe kalmamış olacak. O yüzden ne yapmam lazım? Hemen şahtan mümkün olduğunca uzakta. Kaleler, hiçbir zaman unutmayın bunu. Şahtan mümkün olduğunca uzakta olacak. Bunun nedeni de kalelerin çaprazları zayıf. Şah onları orada avlayabilir, yiyebilir. Oyunda vezirimiz olduğu zaman ve böyle çaprazında vezirimiz olsaydı o zaman bir sıkıntımız olmazdı. Vezir kaleyi koruyordu ve hiçbir sıkıntı olmadan merdiven matını rahatça bir, iki, üç, dört, beş, altı hamlede en fazla matla sonuçlandırabilirdik. Şimdi kaçtı, artık çaresiz olduğunu biliyor. Yanaşsa bile yetişemeyecek. Artık bekçimiz burada, yanaştık ve şahımızı çektik. Bakın sona kaçtı. Çaresiz bir şekilde. Bekçimiz nerede? Hemen şahın altındaki yatayda bekçimiz duruyor. Kımıldatmıyorum. Diğer ayağımla şah çekiyorum. Alıştırmaları bu şekilde yapıyoruz. Vezir kaleyi yapıyoruz. Kale kaleyi yaptık. Buraya kadarını anaokulu ve birinci sınıf öğrencilerimiz buraya kadarını yapacak. Diğer sınıf öğrencilerimiz ise artık onlarla vezirle, fille matı öğrendik. Vezirle atla matı da öğrendik. Belki birazdan sadece vezirle mat var. Onu da e, önümüze çıktığı zaman onu da görmüş olacağız.